Buyurun.
Sacit Bey, önemli meselelerden birisi de e, gazino kültürünün e, bana göre e, sistematik bir şekilde ortadan kaldırıldı. Çünkü gazete, gazino aynı zamanda canlı müzik dinleme kültürüydü. Ben bunu gördüm. Yani tekrar ediyorum, Beyaz Kelebekler çalarak, canlı söyleyerek, e, ne bileyim işte o, o dönemde Zeki Müren canlı söyleyerek ya da başka isimler.
Evet. Elbette.
Yani e, müzik dinleme tarafı ortadan kalktı. Peki örneğin Orhan Gencebay gibi, Ferdi Tayfur gibi isimler e, gazinolara sızabildi mi? Siz onların e, pozisyonunu nasıl görürsünüz? Bir de bambaşka bir yıldız çıktı, İbrahim Tatlıses. E, o dönemi de hatırlıyorum. Bu karşılaştırmalar bir kültürel yozlaşma sonucu mudur? Ne düşünürsünüz?
Evet, aynen öyle. Kültürel yozlaşma sonucudur. Ben bu e, saydığınız isimlerin efendim musiki bilgisine, sesine, sedasına, şuna, e, diğer e, kabiliyetlerine, meziyetlerine bir, bir laf söyleme hakkına sahip değilim. Ama bana efendim,
Tanıyor musunuz onları? Kişi olarak tanır mısınız onları?
ben her üçünü de tanırım.
Hmm.
Kişi olarak da tanırım. Evet.
O zaman iyi bir yorum olacak.
Ha. Biraz evvel söylediğim gibi şahsi kabiliyetlerine benim yorum yapma hakkını kendimde görmem. Ama bana soruyorsanız bu musikiyi seviyor musunuz? Hayır, ben böyle ağlak bir müziği sevmem. Çünkü bu arabesk de değil. Bakın, YouTube'da veya Instagram'da hesapları var. Arap Orkestrası diye bugünkü jenerasyonun, gençlerin e, Kahire'de vermiş oldukları konserlerden bazılarının tamamını, bazılarının bir bölümünü koyuyorlar. Sizden hasreten rica ediyorum. O müziği dinleyin. O müzik bir arabesk müzik değil. Bu arabesk e, lafı bu ülkede kendi kendine taktıkları bir ad. Ve bu Türk Türk edebiyatını, Türk musikisini, gerçekteki Türk bestekarlarını, şimdi bu beste denen hadise yine haddim olmayarak söylüyorum. Ben de bıraktığı intiba şu. Bir mısrayla sizi oturduğunuz yerden alıp başka şeyler yaşatabilecek güçte olan bir eser yapısıdır. Kafiyeleri tutuyor diye ağzı, önüne geleni, aklınıza geleni oraya söylüyorsanız bunun adı eser olmaz. Şimdi bestekar dediğiniz zaman bir frene basalım. Bu memlekette Selahattin Pınar gibi bir bestekar var. Saadettin Kaynak var. Efendim işte bugüne kadar e, İrfan Özbakır var. Bakın e, Suat Sayın var ki Suat Sayın bu işlerin başlangıç noktasıdır. Ama Suat Sayın e, bu kadar adalı bir arabeskin e, bestekarı değildir. Mesela ben Suat Sayın'ın eserlerini dinlediğimde hiç rahatsız olmam.
Ama bu ismini söylediğiniz arkadaşların eserlerini hayatı ömrümde sonuna kadar dinleme şansına sahip olamadım.
Peki bunlar canlı söyleyebilirler mi? Ben Orhan Bey'in daha hayatında hiç canlı bir şey söylediğini görmedim.
Hayır. Şimdi ses olarak bakın mesela İbrahim Tatlıses gırtlağında öyle varyasyonlar yapıyor ki kendi bile farkında değil. Önemli bir tenor yani. Bunun aksini kimse iddia edemez. Yani bu adam Türkiye'de doğmayıp da İtalya'da doğsa dünya çapında bir adam olur. Bu tamam. Burada bu, bunu şapka çıkarıyor. Eser, okuduğu esere karşı bir muhalefeti var. Ben o tarz bir ağlak müzik sevmiyorum ben. Sevmiyorum ve hoşuma da gitmiyor. Yani
Peki Ferdi Bey, Orhan Gencebay,
o okuyor, o okuyor, okuyor kardeşim o. O şimdi onun da sesi soluğu var. Yani onun da sesi soluğu var.
Orhan Bey'in yok değil mi?
Yine bu, bu üç kişinin içerisinde, bu üç kişinin içinde çok samimi söylüyorum. Ben Ferdi Tayfur'un okuduğu eserleri de o kadar sabırsız değilim ki aralarında da beğendiklerim de var. Hoşuma gidenler de var. Ama bu diğer iki arkadaşın söylüyorum. Bir tanesinin e, sesine soluna hiçbir şey söyleme şansım yok. Şapka çıkarırım. Bunu ben değil, bugün dünya çapındaki yani bu işi bilen isim sahibi e, müzikolog olmuş adamlar da söylüyor. Bu tamam. Ama diğer arkadaşın e, ne bestesine neye hoşlanıyorum. Zaten e, canlı şarkı söyleme ben ben duymadım bugüne kadar canlı bir şarkı.
Kimden, kimden kast, kimi kastediyorsunuz?
Ya şey, şeyi söylüyorum yani Orhan Gencebay'ın ben bilmiyorum şarkı söylüyorum şu an canlı olarak duymadım, bilmiyorum. Ama biraz evvel söylediğim gibi İbrahim Tatlıses'in sesine soluna bir şey yani o, söyleyecek hadde değilim yani. Öyle bir haddim yok.
Peki Sayın Aslan, e, benim önemsediğim, e, belki tanırsınız, e, Müslüm Gürses bir ekol oldu ve fanları oldu. Yani bir şey, acayip bir şeye geldi. Onun müziğini de, o şarkı söyleme tarzını da anlamak mümkün değil ama neden oldu sizce? Hangi sosyoloji, nasıl bir sanatçı?
Ama bakın o, o çok farklı bunlardan. Müslüm Gürses bir kere ben yakinen tanımıyorum ama bende bıraktığı intiba son derece içine kapanık ve son derece beyefendi bir adam. Yani müziğini sevmiyorum, okuduğu şarkıları sevmiyorum. Tamam. Sesi soluğu vasat vasatın altında olabilir. Ama kişilik olarak son derece mütevazi bir adam ve biraz da psikolojik olarak içine kapanık bir adam. Üzüntülü bir adam. Çok e, üzüntülü bir hayat yaşadığı aşikar. Yani e, oturup saatlerce konuşsanız, konuştuğunuzda öğreneceklerinizle adamın yarım saat ya da e, on beş dakika içinde söylediği iki eserden adamın hayatının son derece ezginliklerle geçtiğini derhal anlarsınız. Uzun uzadıya konuşma yok. O mesela o bana antipatik gelen bir adam değil. Bakın çok samimi söylüyorum ve adamı da hiç tanımıyorum. Hayatı ömrümde bir gün karşı karşıya gelip konuşmadım. Ama ben o adamı daha çok benimsiyorum. Daha samimi buluyorum.
Daha içten buluyorum. Yani o adam e, bir konuşmasında pot kırsa bile benim için sehven yapılmış bir hata olarak kabul ediyorum. Peşinen.
Peki son, son üç soruya geleceğim. E, e, kritik iki soruyu sona sakladım ama benim e, gençliğimde bugüne kadar da belli bir çevrenin tartıştığı, tıpkı Bülent Ersoy, Zeki Müren örneğinde olduğu gibi e, Sezen Aksu, Ajda Pekkan e, gerilimi hep olmuştur. Dün Ajda Hanım e, bir stat doldurdu. E, halen şarkı söylüyor. Benim müzisyen arkadaşlarımdan öğrendiğim şarkıcılığı on üzerinden on e, diyorlar. Ancak Sezen Aksu'nun kendi özgün sesi ve ürettiği eserlerle başka bir ekol. Bu ikisi arasında da benim yetiştiğim dönemde en büyük kim tartışması olurdu. Siz çalıştınız mı onlardan? En büyük kim?
Her, her ikisi. Ben e, Sezen Aksu'yla da çalıştığı dönemde ben onun e, patronluk yapmadım. O zaman e, hem Burhan Atakan vardı hem Fahrettin Aslan e, rahmetli yaşıyordu. Ama iki artistin de çalıştığı o müessesede aynı ofiste oturuyordum. Biliyorum yani.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yıldızlar? Hangisinin e, seyircisi güçlüydü?
İkisinin de
Hangisi daha sanatçı?
şimdi ben öyle bir tefrik yapmam. Çünkü ikisi de sanatçı, ikisi de sahneye yakışan insanlar. İkisinin arasındaki farklar şu olabilir. Ee, Sezen Aksu'nun bestekarlık veya şarkı besteciliği ya da söz yazarlığı daha öndedir. Sahnesi de güçlü bir kadındır. Sezen de, sesi de öyledir. Ajda Pekkan'a gelince de Ajda Pekkan Türkiye'de şık olarak sahneye çıkan üç dört tane kadından biridir. Ve unutmayın ki Ajda Pekkan, e, ben yetmiş bir yaşındayım. Nereden bakarsanız bakın benden yedi sekiz yaş büyüktür. Bu yaşında bu performansını ortaya koyup da hala o sahnede bu şekilde duruyorsa sadece takdire şayan olmak lazım. Yani şimdi seksen yaşında merdiven dayamış ve hala eğer bir stadı gerek yanında çıkan isim sahibi sekiz on kişi olsa da olmasa da oraya bu kitleyi getirip getirebiliyorsa bir e, sanatçı, takdir etmekten başka söyleyecek hiçbir laf yok.
Peki.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama muvaffak olmuş bir kadındır.
Peki.
Hem de bu muvaffakiyet hayatında bir tek hata yaptı Ajda Pekkan. Sanat hayatında. Bebek belediye gazinosunda az solist çıkma iddiasıyla orada bir e, sahne yaptı ve o sahne son derece kötü gitti. Kötü gitti.
Ve müziğe yaklaşık sekiz dokuz sene ara verdikten sonra tekrardan bu ivmeyi yakalıyorsa o zaman hem kabiliyetli, kabiliyetlidir hem muvaffak olmuş bir artisttir. Bunun aksini söyleyemez.
Peki, e, son soruya geleceğim ama bir önceki soruyu e, sorayım. Ondan sonra da son soruya geçeceğim. Bugün gazinoların e, yani yetmiş dört ile seksen arası dediniz ya, Zeki Müren'in de yaşadığı dönemi düşünelim. Bugün siz bir kadro yapsanız en alttan en üste benim ideal kadrom şudur der misiniz? Kimleri alırdınız kendi deneyiminizle?
Yani bunu söylerken asolist olarak mı kastediyorsunuz?
Yok, tüm kadroyu nasıl yapardınız bildiğimiz isimler?
Onu ezbere şu anda oturup yapamam. Yani o şu anda söylenecek.
Hayır, şunu söylüyorum. Mesela Huysuz Virjin, Ajda Pekkan, işte Zeki Müren, yani böyle üç beş isimden.
Evet, evet, tereddütsüz. Bunlar iki kere düşünülecek şeylerdir ama bugünkü jenerasyondan bir asolist seçer misiniz dediğinizde erkek iki kere düşünmeden Ata Demirer'i seçer. İki kere düşün.
Asolist Ata Demirer.
Evet. Çünkü niye? Bütün bir kadronun içerisinde ayrı ayrı e, yapılabilecek olan üç dört tane hadiseyi e, adam kendi bünyesinde toplamış. Ve
Kadın kimi seçersiniz?
kadın da yani seçilecek birçok şey vardı ama şu anda e, isim zikredersem bu sefer e, problem çıkar. Onun için ya, ya şimdi bakın Enver Bey kardeşim, zaten bana karşı bir tavırları, bir muberlikleri var.
Niye? Nasıl olsa gazino, nasıl olsa
Bir de ikincisine yepyeni bir üstüne bir çift e, ka, e, kaymaklı ekmek kadayıfı haline getirmeyelim hadiseyi.